<laughs> Bunları şimdi arabaya sığdırmamız lazım.
Bunlar
Aman ben seni bırakacağım.
ha, şunun için
Biz Fatma Nur'larla beraber gideceğiz. Fatma Nur'u muhtemelen e, dershane videomdan hatırlıyor olabilirsiniz. Bulursam onu burada koyacağım. Tam olarak şu kısımdan. Bulamadıysam orası boş. <laughs> Bu, bu cep açılıyor mu? Çorba molamızı kayıt altına alıyorum. Hava aydınlanmış.
Ay gerçekten. <laughs>
<laughs> Yurduma geldik. Ne isteyecekler?
Veli izin belgesi.
Aa! <laughs> Ben reşitim de.
Konya, Konyalı.
Ben değilim.
bu Mersin'den gelmiş.
<laughs>
Mersin.
Ben değilim. on yedi yaşındayım.
Şimdi, şimdi kayıt için A bloğa yönlendirdiler bizi.
Kızım ee, şu
Tekrar A bloğa gidiyoruz. Sen reşit değil misin yoksa? <laughs> Veli izin belgesiyle giriş yapıyor yurda.
Değil.
<laughs> Böyle A bloğun önüne geldik.
evet girelim değil mi?
Evet, yani.
Fatma Nur'u odasına yerleştiriyorum. Ben yurdum. Nevresimlerimi almalıyım. Nevresim. Tipimin kusuruna bakmayın kızlar. <laughs> on saat yol gittikten sonra. Herkesin çay içtiğinde overthinkleme saati sanırım.
Oradan dönün tersten.
L'ye döndük yani bu tarafa gelmedik.
L'ye döndük. Gelmedik gelmedik. L'ye döndük.
Evet.
Baba ikna yiyecek misin?
Yok.
Ben kampüsümüzü sevdim. Baya güzel. Kafeterya yazıyor. İlginç. Sanki uzay incelemesi yapıyorlar gibi bir görüntüsü var. Benim fakültem. <laughs>
Evet yap.
Hani hiç Çankırı olduğu belli oluyor mu? <laughs> O fantomlarımız. E, görünün. Bakın. <laughs> Ay çok tipsizim. O saat yol gittim, kusuruma bakmayın. Ama kampüsüm çok güzel. <laughs> Bakın. Muğla'nın yüzü sonunda güldü. Gerçekten yedi yüz kilometre sonunda <laughs> yeşil bir alan görünce biz yani.
Bizim şuradan normal.
Yurdum güzel. Yurdumun güzel olması moralimi yükseltti. Gelin bir tur yapalım sizle. Bakın. Dışarıya çıkmayacağım çünkü biraz utanıyorum. Böyle. İşte ayakkabılığımız var. Boy aynamı. Bu bir numara benim dolabım. Dolap biraz çok geniş değil. Böyle. İdare eder. Böyle bir depolama alanımız var. Tuvalet banyo açık girmeye gerek yok bence ama çok temiz, güzel. Ve bir de ben böyle çalışma masam. Tabii eşyalarımı da asla yerleştirmedim. Yatağım. Şimdi bunu sereceğiz sizinle. Marketten yumuşatıcı alıp gelmiştim. Her yere dökülmüş. Şimdi bunu temizleyeceğim. Market poşetindeki her şey yumuşatıcı bulaşmış. Temizleyene kadar öldüm sanırım. İzninizle <laughs> yumuşatıcılı suyumu içeceğim. Yerleştiğim masamın videosunu çektim.
Kolay gelsin. Ben şey soracaktım ya. Biz buraya yeni geldik de. Otobüs nereden kalkıyor?
Kampüse giden otobüsler.
Aynen. Oradan hani burada kucaklama diye bir yer varmış.
Tamam, hemen şurada. Az ileride yüz elli metre.
Karşısı falan iyi bence. Yani özellikle bizim şanslıyız. A blok yani. Yapmayı bir şey birlikte çıkalım o zaman.
Bilmiyorum. Kekin üstüne bir şeyler dökmüşler gibi görünüyor.
Buradan gelen adam değil mi? Bomboş. Çok çarşının içinde bir yer gösteriyor orası mı? Oraya koyunca bir stres ediyorum.
Şu dağın arkasında çok görünmüyor ama <laughs> çay dedikleri çay var. Şehrin <laughs> tamamı şu kadar.
Hani sevmiyorum ben bu uyumsuzluğu. Mesela koltuklar hani işte ton sür ton bir şekilde yani.
Berbat sıkıcılıkta bir organik kimya dersinin üstüne. Oh yeah. Artık vlog çekebileceğim. Kızların benim kanalımı e, bu az önce bitti ama şunu bitince direkt kurutmaya almak için bekliyorum dört dakika. Ama K Y K'da üç tane olan çamaşır makinesini kullanmak ve çamaşırımı yıkamak levelini geçtim. Bence artık K Y K benden korksun.
Muğla'dan yola çıkan minik araba, güneşli bir sabah başlar yolculuğuna. Araba, Muğla'nın güzel plajlarından geçerek yola çıkar. Yolda karşılaştığı yemyeşil ağaçlar ve dağ manzaraları. Minik arabanın neşeli müziği eşliğinde ilerlemesi. Yolda bir grup sevimli hayvanla karşılaşması. Araba, çeşitli köylerden geçerken yerel halkla selamlaşır. Çankırı'ya yaklaşırken manzaranın değişimi. Araba, Çankırı'nın tarihi yerlerini keşfeder. Son olarak, araba mutlu bir şekilde yolculuğunu tamamlar. Yolculuğun sonunda, Muğla'ya dönüş için hazırlık yapar.